Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir PUBG'ye benzer bir şey oynayacağız. İsmini ben okuyamıyorum. Bilenler şurada okuyabilir. Bakın. Şimdi Muhammed abim de videoya başladık. Zombi moduna girmeyelim. Yoksa iyi. Anladınız siz. Ama ben başlayayım. Bu ne, bayrak mı? Normal.
Oynadığımız.
Dün. Dün oynadığımız. Tamam. Arkadaşlar şimdi Muhammed abimden Allah nasip ederse Muhammed abi şu düşmanları vuracak. Evet. Nasip etmediği için vuramadı.
Ama sırada bir.
O player 959 benim hesabım he. Arkadaşlar şimdi Muhammed abi bomba fırlatıyor silahla. Oy. Arkadaşlar hava çok kötü. Öyle bir yağmur yağıyor ki.
Son iki mermim kaldı. Var mı?
Boşu boşuna harcıyor. AVM ile bomba mı atacağım? Adam oradan görmüyor mu? Aşağılara bak. Hep yukarıda mı olacak? Ona vuruldu.
Benden önce vurdu. Bunlar.
O senden.
Bunlar benden önce vurdu.
Oy. Erkek ya. Onu ben günde 50 kere yapıyorum neredeyse.
Karşıda.
Benim adım.
Arkadaşlar şimdi 5700 liramız var. Bu Muhammed abi AVM işini harcar mı harcamaz mı?
Bu modda silah falan alınmıyor.
Alınıyor.
Hmm.
Alınıyor, ben yapmıştım. O da hileyle. <laughs> Bombam var ya salak.
Yok. Tutucum var.
Bu ne? Arkadaşlar Muhammed abim ne diyeceğimi unuttum. Boş ver ya da. Abi tavıyorum bir çıkarıyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha. Abone olun ki evimizde ölmeyelim. Evet. Muhammed abi hadi Fortnite yükleyelim. Muhammed abi. Şşt. Alo. Kime diyorum lan ben? Pompalı geldi.
Pompalı değil.
Pompalı.
Bu uzaktan vurur.
Sık bir. Bak. Adam seni vuruyor, sen boş boşuna.
Sen sık değil, ben sıkıyorum.
O 10.000 tane mi sıktın? Ben neredeyse 10.000 tane sıktım. Telefonu ne yaptın? Salak.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar Muhammed abimin yüzünden telefon El Fatiha oldu. Yanda.
Bu arada bizim mekan.
Girebilir. Girebilirler ama.
Ben nasıl vurmamız? Uyan, hadi. Arkadaş.
Arkadaşlar hava atıyor, ondan sonra geberiyor. Bakın şimdi izleyin. Şimdi hava attı ya. Bir dakika sonra geberecek.
Bakın. Oy erkek ya. Orada. Oy erkek. Ha ben de deli miyim? Vur kafana. Oy.
Birinci mermi çektim, ikinci mermi.
Vurmadı vururlar.
Maskada.
Orada.
Lan.
Lan
Derken orada 30 canım da vardı.
arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu oynuyor musunuz? Bakın diyorum. İzliyorsunuz ama abone olup like atmıyorsunuz. Ben PUBG oynarken diyoruz ya, isimlerinizi yazın ben size davet göndereyim vs filan tak diyoruz. Ama hala yorumlar boş.
Nerede bu adamlar lan? Baskına gidiyorum la.
Orada değil. <laughs> Git git.
Bununla gidiyorum.
Basında ölürsen. <laughs> Nerede lan?
Öldürdü bu adam.
Gebertti onu. Oğlum siz tur atıyorsunuz.
Evet.
Hayır dedim ben beyninize. Orada. Hani... La duvara vuruyorsun yarısını salak. Senden. Karşıda adam.
Susturucu var sen ucunda.
Arkadaşlar bakın. Yorum. Lan neydi onun ismi? Unuttum. Unuttum ya. Ama pompalı.
O PUBG'deki şey değil mi?
Ne?
S ile başlıyordu hani. Ah, birinciyiz arkadaşlar. Ben de bu tur bende. Arkadaşlar şimdi ben bakın adam böyle vurulur kardeş.
Arkadaşlar bu oyunu benden gördü.
Yalan. Şöyle ben eskiden Ecrin ablamla oynuyordum.
Oynuyordu ama yüklemiyordun. Ben söyledim yükledim.
Annem kızdığı için. Ah.
<laughs>
Oğlum ne bekliyorsun bizim mekanda ya?
O sizin mekan değil.
Yo bizim. Ha. Lan bu sen nane yeme şimdi. Şimdi senin patatesi soyar gibi soyacağım. Ne dedim ben?
Söyleme bak. Söyleme.
Bir.
Nasıl bir
<laughs> Ölmekte birinciyiz.
Orada adam
Gördüm ki.
öldü.
Bağlı.
Ya.
Baskındayım. Nerede bu mallar?
Öldü, oradaki bomba attılar.
Lan oğlum niye bunlar aşağıda hiç kimseyi gebertemiyorum?
Bol.
Kaç? 30. O kim fırlatıyor? Geber. Ya oğlum.
Bol vurdu, intikamını aldı. Sonra da öldürdü bir de ben şimdi intikamını aldı.
Hal dördüncü. Yeah.
Oğlum bakın beni çıldırtmayın. Benim tersim pistir.
Bizim adamı niye vuruyorsun?
Terörist sandım.
Her insan terörist mi?
Evet.
Bizim adamı vurma kadar.
Vuracağım. Sana soruyorum.
Ölmüyorlar zaten.
<laughs> Yani vuramadım. Lan. Ya oğlum Wolf seni geberteceğim ya.
İlk intikam almam lazım ondan.
Hem de öyle bir intikama.
Ölüyor bak. Siz üç kişisiniz, onlar iki kişi.
Ana. Arkadaşlar ben bu Wolves'tan öyle bir intikam alacağım ki.
Oyundan at.
Atamıyorum mal. Ya.
Sırak.
Hadi bu ya. Oğlum hile yapıyorlar. Bana ne?
Bord orada.
Bak oğlum. Bak adamsanız çıkın lan karşıma. Karşıma çıkın hepsiniz bir. Aa 87 80. Adamsanız çıkın karşıma. Adam gibi konuşalım bak. Sizin ağzınızı burnunuzu kıracağım.
Öldü.
Ben çatıdan şunları vuracağım ya.
İkisi var ya bu.
İzleyin şunu. Evet. Geldi o güzel. Lan oğlum niye geberiyorsun? Yüzden.
Bu,
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker. Lan niye bizden bu da?
bu adam, senin adamların at. Tek sol. Tek iki. Sen öldür hep adamları.
Sonunda yenilirim. O bizden mi?
Ne?
E vuruyorum işlemiyor.
Kal. O yelek.
Ana.
Senin de yeleğin sıfır. Bak.
Ananı. Bomba.
Kaybettin.
Arkadaşlar şimdi Muhammed abime bakalım nasıl.
Ama arkadaşlar hile var. Niye bana 3 kişi birden dalıyoruz Muhammed abi, bir kişi birden dalıyoruz? Bana 2 kişi saldırıyor. Ama buna bir kişi. E oğlum ben iki kişiye şey diyeceğim. Arkadaşlar vallahi sinirim bozuldu, konuşmayacağım ya. <laughs> Şaka şaka. Oy. Yüksel. Lan Yüksel, beni rahat bırak. Yoksa nane yersin. Arkadaşlar bakın işte bunda bir hile var. Hile var. Oğlum niye Muhammed abi tek kişi dalıyor? <gasps> Bana iki kişi birden, üç kişi birden dalıyoruz ya. Hadi. Hadi. Atatürk. Orada. Gerçekten bunlar bot.
HS atacağım.
Bot ki bunlar.
HS atacağım onlara. Kafadan he.
Lan oğlum niye saklanmıyorsun ya? Bunlar gerçekten bot. Nerede? Özür dilerim arkadaşlar. Oraya kadar gitmiyor. Oy oldu erkek. Arkadaşlar ya. Videoyu bitireceğim biraz sonra. Ben de oynayacağım. Ondan sonra bitecek. Çünkü kahvaltı zamanı yaklaştı.
Oğlum lan neden şuna bir kişi dalıyor? Dalın, bütün takım toplansın Muhammed Ahmet dalsın.
İki kişiler.
Ya yürü git. Şok.
Ama burada yazıyor. Üç kişi. Oraya gidiyorum. İlerliyorum lan. Ya, lider yani. Sıfır önlem.
Hı.
Hiç ölmemiş.
<laughs>
Allah.
Bomba geliyor. Oy.
Püh. Ulan biz bomba yedim.
<laughs>
Bomba yedim.
Muhammed abi ilk defa bomba yedi. Vallahi alkışlıyoruz onu.
Ama beyin sırada.
113 mü? Arkadaşlar
Bu MBS'den sonra
bana bir şey oluyor. Bayıldım gittim. Ama Muhammed abi devam eder kanka, merak etmeyin. O nasıl silah?
pompalı. Bam bam.
Bomba bende. Bende.
Ah tutun.
Arkadaşlar şu an bende. Geberdi o.
Buna bas. Yavaşlar oyun. Yavaşlıyor oyun yavaşlar. Şey yavaşlıyorsun geriye.
Ben hızlanmak istiyorum.
3 sene sonra.
Tamam.
O vurma nereye olduğunda ona basıp uzaklaşabilirsin.
Arkadaşlar bunlar kolay.
Alçada.
Gördüm.
Bizim adam.
O bizden. Birisi var. Evet.
Nitelenmanın yavaş.
Geberdi bunlar da. Gel. Çık.
Adam sandalada.
Lan. Evet.
Öldürün sağlam.
Hadi bay bay. Birinciyim.
Ben 13 öldürdüm. Benim geçemez.
Geçerim şu an 7'yim.
Ben annem onda 22'si öldürüyordum biliyor musun?
Ya yürü git yalan.
Ya yapmıyorum.
Arkadaşlar yalan atıyor lan bu.
Ne oluyor öldürüyordum.
Nerede o?
Uçağa kadar geliyordum uçağa kadar.
Nerede o? He?
Ben de inandım ya. Uy arkadaşlar altın geldi.
Al. 8.
Boş.
Ne?
Hamza'yı da al yanına.
Aa.
Sıkma.
Arkadaşlar boş verin. İyi.
Hamza gel.
Tamam. Hadi bay bay.
Hamza.
Gel oğlum.
Gel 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 gel.
Üstünün başının haline bak.
Ne yapayım, bu açıldı.
Hamza'yı ver bize.
Neredesiniz?
Hamza'yı ver.
Düşmanlar.
Hamza'yı şöyle
Arkadaşlar düşmanlar yok.
Lan benim çok.
Durun. Oğlum bu tarafa gel.
Aa.
Şimdi ikinizin ortasına girecek.
Niyeymiş?
İşte. Aha.
Aga mı bu?
Evet aga.
<laughs> Hadi lan çabuk doğ.
Hamza.
Nusrat.
Hamza konuşursa bir yerine birisinin ağzına vur, bir yerine birisine.
Hamza. <laughs> Arkadaşlar şimdi. <laughs> Bakın.
Hamza.
Bu düşmanlar çok kolay.
Hı?
Vay arkadaşlar. O bizden mi? Lan iki tane terörist var. Bunlar nerede?
Burada.
Çok. Yürü git.
Burada.
Aha gördüm.
Burada diyorum ya televizyon şimdi.
<laughs> Arkadaşlar Muhammed abi hayatında ilk defa bir espri yapmış. Hamza dur. Arkadaşlar Muhammed abi hayatında ilk defa bir espri yaptı. <laughs>
Bak. Hamza.
Lan oğlum niye bizdensin ya?
Hamzacık burada. Vur. Tak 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 kim o? Tak tak tak.
Dur Hamza.
Tak tak.
Arkadaşlar şimdi.
Kim o?
Ben Hamza.
Yeah, birinciyim, birinciyim.
Ben.
Video bitti. Arkadaşlar, burada video bitti. Herkese iyi sabahlar. Görüşürüz.